Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tıktok şeyleri yapacağız ama sadece bir tanesini yapacağız. Danslarını da yapacağım size. Ama ilk önce
Deneyim.
Deneyimize başlayalım. Bir tane deney olacak. Şimdi cam şişenin en sonuna kadar böyle su dolduracaksınız. Ve de peçete lazım böyle. Normal. Şimdi de böyle dümdüz. Şöyle. Yavaşça. Anne, yardım eder misin? Yardım yardım. Evet, şimdi işte bu. İşte dökülüyor arkadaşlar. Şimdi size iki tane tip top dansı göstereceğim. Şimdi diğeri.
Müzik.
Müzik. Neyse, müziğin boş ver. İşte bu. Şimdi tekrar gösteriyorum. Yere dökülmeyecek. Gördüğünüz gibi malzemeleri hatırlayalım. Peçete, cam şişe, su. Şişenin en sonuna kadar su. Sonra da peçeteyi yavaşça dümdüz böyle yapacaksınız. Sakın buraları böyle yırtılmasın. Sonra da çıkartacaksınız. Bu. Görüşürüz. O kanalımı beğen ve de abone ol. Bay bay.